Size farklı bir soru soralım.
Buyurun.
Alışılagelen değil, farklı bir soru. Kendi cenaze namazına girme şansın olsaydı kendine hakkını helal eder miydin?
Kendime mi? Hayır, etmezdim.
Etmez miydin?
Hayır.
Neden?
Neden mi? Çok basit bir soru ve çok zor bir soru.
Çok can yaktım, çok ah aldım mı diyorsun?
Yok, ondan değil.
Neden?
Şu gördüğünüz günümüzdeki insanların artık dinden uzak olduğunu, ben de dahil, bizler de dahil, eski zamanlarla şu anki zamanı karşılaştırdığım için, yani kendim keşke bu nefsimi, kendi bedenimin o zamanlarda olsaydı daha iyi olurdu düşünüyorum.
Eski zamanda yaşasaydım keşke mi diyorsun?
Evet, aynen o şekilde.
100 yıl önce mi gelmek istedin yani dünyaya? <clears throat> Bunu mu istiyorsun?
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem.
Ha, o tarihte yaşamak isterdim diyorsun.
Evet, evet.
İslam adına savaşmak isterdim.
Evet, İslam adına, inanç adına, büyük bir inanç. Hiçbir kötülüğün, art niyetin olmadığı öyle bir dünyada. O dünya o dünyada. Şimdi şu an bakıyorsunuz ki artık
Kötü diyorsun.
kötü.
Anladım. Görüşlerini paylaştığın için teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederim.
Bizden yana helal. Kendine hakkını helal eder miydin?
Kendimi
He. Kendin gibi bir insana yani senin.
halletmek zorundayım abi.
Helal ederdim diyorsun.
Halal edeceğim abi.
Helal ederdin.
Ha. Bir adil Allah yanına geçer abi. O bizden rahimlidir.
Öyle mi? Yani ben muhterem bir adamdım dersin ya.
Yaparım, hakkını halal edeceğim abi.
Helal eder. Tamam abi biz de helal ettik sana hakkını.
Sağ olun abi.
Hayır. Kendi cenaze namazında olsaydın kendine hakkını helal eder miydin?
Abi şimdi sen öyle bir soru sordun ki.
Eder miydin yani?
Ederdim, ne olmuş?
Düzgün bir adam mıydın? Muhterem bir insan mıydın?
Aynen öyle.
Çok muhteremdim diyor.
Aynen.
<laughs> Aman ama bizden yanına helal hoş olsun.
Bizim Arif, bizim Arif.
Kendi cenaze namazında olsaydın kendine hakkını helal eder miydin?
Etmezdim.
Kendi cenaze namazına girme şansın olsaydı kendine hakkını helal eder miydin? Kendin gibi bir insana.
Nasıl yani? Kime edeceğim?
Kendiniz gibi bir insana hakkınızı helal eder misiniz?
Ederim.
Yani ben muhterem bir insanım diyorsun.
Ederim. Kendimden şüphe... Muhterem demiyorum da. Borcuma sadık bir insanım.
Borcumu.
Asla borcum yok çok şükür.
Her şey borç mu abi? Alacak verecek mi? Başka şeyler de var biliyorsunuz.
Ne gibi mesela?
Yani ah, gıybet, arkadan konuşma, hak yeme.
Evet, onlar da yani siz
Kardeşinin hakkını yeme, mirastan mal kaçırma. Büyük sistem.
büyük sistem. Ya işte onu yukarıdakiler önce yapsınlar. Onlar günahı daha büyük.
Siyasiler mi diyorsun?
Evet.
Oğlunuz mu?
Evet.
Babana hakkını helal eder mi?
Ederim tabii ya.
Baban sen gibi bir insan hakkını helal eder mi?
Eder tabii. Ne var ki?
İnşallah hep böyle.
Sıkıntı yok bizde de. İşte dediğim bizi yönetenler maalesef herkesi bozuyorlar.
Asıl yani bu, siz şunu mu demek istiyorsunuz?
Ya şimdi direksiyonu.
Yani 80 milyon insanın bu yönetenlerde hak var.
He. Evet, tabii ki.
Onlar bize bakması lazım, biz mi onlara bakıyoruz?
Ya onları bize baksın demiyoruz.
Tamam, ülkeyi iyi idare etsinler. Hak hukuk yemesinler.
Yani veya şöyle dedim, onlar bizim için bir şey yapması lazımken biz mi onlar için yapıyoruz devamlı?
İnsanların yapıyoruz tabii.
Çok yapıyoruz.
Vergimizi veriyoruz. Hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Takır takır ödüyoruz.
Cumartesi bile sokağa çıkma yasağında biz vergi dairesine gidiyoruz. Değil mi?
Ya şimdi Allah aşkına borcumu ben zamanında ödüyorum. Oldukça veriyoruz. Yani sıkıntımız yok.
Hayır ama gitti insanlar biliyorsunuz yapılandıranlar.
Ama onlar, şimdi onlar
Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Biliyorsun değil mi?
İnşallah ondan mesaj onlara gider yani.
İnşallah.
Tamam.
Sizce dinler mi?
He?
Dinlerler mi sizce?
O bir dünyada dinleyecekler nasıl olsa.
Öbür dünyada.
Tabii ki.
Beklesinler mi mahşeri huzurda bizi hepsi?
Ya vicdanları da rahatsız etsin onları.
Hak yiyenler. Hakkımızı helal edelim mi onlara?
Etmiyoruz.
Etmiyoruz diyorsun.
Etmiyoruz.
Tamam abiciğim.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz görüşleriniz için.
Tamam hadi. Sağ ol kardeşim.
Büyük Sistem TV. Abone oluyor. Cenaze namazına girsen kendin gibi bir insana hakkını helal eder misin?
Etmem abi.
Neden?
Çünkü çok günahlarım var ondan.
Çok mu? Çok mu can yaktın?
Aynen abi.
He?
Aynen.
O zaman biz de hakkımızı helal etmiyoruz.
Etme abi. <laughs> Vay.
Tamam. Siz?
Etmem.
Kendiniz gibi bir insana helal etmez misin?
Evet. Etmem.
Neden?
Ya, günahkarım.
Çok mu?
Evet.
Ciddi misin?
Biraz çok.
Ciddi mi? Çok mu can yaktın?
Evet.
Mesela.
<laughs> Mesela arkadaşımın başına bir iş getirdim.
Mesela.
He.
Şu an hala kurtulamadı.
Bir tane kızı musallat etti abi.
Durup durup bana beddua ediyor. Ben olsam ben de kendime beddua ederim.
Öyle mi?
Evet.
Ah aldım diyorsun.
Evet, çok ah aldım.
Ciddi mi?
Evet.
Bir de güzel kızsın, sana çok kişi ah eder.
Abi ben de helal etmem.
Neden?
Çünkü çok kızın canını yaktım.
Öyle mi?
Evet abi.
Çok kızın.
Evet.
Ciddi mi?
Vallahi.
Kızlar sana bile bile canını yaktırdı mı? Bu kızlarda hiç mi akıl yok?
Yaktırıyor abi. İsteyerek oluyor genellikle abicim.
He?
İsteyerek oluyor.
İsteyerek de mi oluyor?
Evet.
Oy.
Kendileri kaşınıyor.
Ciddi.
Evet abi.
Sen nasıl ah alıyorsun bu durumda?
Abicim o konuya girmeyelim. Yoksa çıkamayız o konudan.
Neden? Girelim.
<laughs> Yok abi.
Sansür yoksa girelim.
Yok abi sansürlü zaten.
Olur mu? Tamam. O zaman girmeyelim.
Vallahi.
O zaman direkt geçiş yapalım.
Girmeyelim abi. Direkt geçiş yapalım.
<laughs> Röportajımıza katıldığınız için size teşekkür ediyoruz diyoruz.
Teşekkür ederim abicim.
Tamam. Bir daha can yak. Abi hayırlı günler. Kendi cenaze namazına girme şansın olsaydı kendine hakkını helal eder miydin?
Etmez.
Abi kendi cenaze namazına girme şansın olsaydı hakkını helal eder miydin kendine?
Kendim ama. <laughs> Vallahi kararsızım, bilmiyorum. Belki ederdim ya.
Al. Aldın mı? Can yaktın mı?
Yakmıştırız tabii.
Yakmışsınız. Yakışıklı adamsın.
Yakmıştırız.
Boy posta dalyan gibi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yakmışımdır diyorsun.
Yaktığımız canlar olmuştur tabii.
<laughs> Kırdığımız fındıklar, cevizler çok diyorsun.
Evet. Olmuştur.
Tamam abi. Abi Allah günahlarını affetsin.
Amin.
Ne diyeyim? <laughs> Çok sağ ol.
Cümlemizinkini.
Adın neydi teyze?
Yıldız.
Yıldız. Anne adı? Anne adı ne?
Hatice.
Hatice. Baba adı?
Zeki.
Zeki.
He.
Zeki'den olma, Hatice'den doğma Yıldız Hanım desek ki imam.
Evet. He.
Nasıl bilirdiniz merhumeyi? Hakkınızı helal ediyor musunuz diye sorsa.
Ne derdiniz kendinize?
İyi derdik.
İyi midir? İyidir mi? Lafın gelişi adet yerini bulsun diye mi?
Evet.
Harbiden iyi mi?
Yani niye iyi tabii.
Adet yerini bulsun diye.
Ha bilmiyorum.
İyi değil mi? Dur bir dakika. Bir dakika.
İyiliğimiz Allah.
Asla helal etmezdim çünkü benim de yaptığım haksızlıklar vardır
Allah.
Delikanlı,
Öyle mi?
mutlaka.
kimse ayranım ekşi demez. Buna inan yani.
Değil mi?
Evet.
Kimse ayranım ekşi demez.
Tamam.
Kimse haksızlığı, doğru olmayan şeyi kendine yakıştırmaz.
Tabii. Tabii.
Kabullenmez tabii.
Kimse kabullenmez diyorsun.
Anladın mı? Ha, onun için <clears throat> ya der mi?
Ben günahkarım demez. Hakim karşısında da öyle diyor.
Ya yer yalar, yutar,
Herkes ben suçsuzum hakim bey diyor.
Aslında tabii çok hatalarımız var hepimizin de.
içer, gider ama ben en doğru adamım der.
Değil mi?
En doğrusu benim der.
Aynen.
Onun için tabi tabi tabi.
Halbuki kırdığı cevizlerin atı abi.
Evet.
Amca sen kırdın mı böyle fındık fıstık ceviz?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Ha, yengemden önce sonra?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Zinam çok diyorsun yani.
Bu hangi kanal ya?
Ya çok değil de yaptım yani, Allah ya inkar mı edeceğim?
Tabii canım. Doğru olmak lazım.
He. Onun için yani kimse ayranım ekşi demez kolay kolay.
Evet. Berat gecelerinde bol namaz kıl.
Kimse. Ben 5 vakitimi kılıyorum oğlum.
Tamam.
5 vakit.
Beraat etmek için çok dualar et.
Ben 5 vakitimi kılıyorum.
Tamam. Allah kabul etsin.
Amin, amin, amin.
Allah'ım hep kabul eylesin.
Cümle ümmeti Muhammed'in cümle.
Amin. Amin. Var mı isteğiniz?
Canını sağlığı yavrum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolay
Sorabilir miyiz?
Sor.
Kendi cenaze namazına girme şansın olsaydı kendine hakkını helal eder miydin?
Kendime hakkımı helal eder miydim? Abi ne kadar zor soru sordun ya. Gülden ne kadar zor soru sordu ya.
Zoru çok zor.
Kendi cenaze namazıma girsem kendime hakkımı helal eder miydim?
Vicdan yenge. Veya kendin gibi düşünen, kendin gibi olan birine hakkını helal eder miydin yani? Senin
Ben kendime hakkımı helal etmezdim ya.
Değil mi?
Masumlara belki ben hata yapmışımdır, günah etmişimdir.
Çok ah aldım diyor. Çok fındık kırdım.
He? Yok ya öyle de deme avradın yanında. <laughs> Değil mi yani?
Yani ahım çok diyor.
Vallahi çok öyle bir soru sordun ki ya
Çalıştığın yerden soralım mı?
ha, çalıştığı iş kendimin ya.
<laughs>
Kendi işim de.
Memnun musun işinden abi?
Yok bu şartlarda değil. İş olmuş olsa kapatıp gelemezdim ki şimdi. İş yok.
Ne iş yapıyoruz?
Tostçuyum.
Tost. Abi iş güzel.
Yok yok abi nasıl gideceksin aya?
Yükseliyoruz. Ay'a da gideceğiz. Ayda abi.
Ya yok abi.
Ayda madenler var, değerlendireceğiz da.
Abi ben Aksu'dan buraya zoruna geldim. Nasıl aya gideceğiz ya?
Neyle geldi?
Ya arabayla geldik bir şekilde.
Araban var bak. Daha ne istiyorsun?
Ha? Ya borcu var abi.
Araban varmış, daha ne istiyorsun? <laughs> Borcum var. Taksidim çok diyor.
Borcu var abi. Tabii canım bak kiralar geldi. Dükkan kira, ev kira.
Abi devlet destek verdi herkese. Kira desteği.
Yok abi ya.
Vermedi mi abi?
İstediklerine verdi o desteği.
Ha? Öyle ne dedi?
Devlet canına istediklerine verdi o desteği.
Canın istediğine verdi.
Evet.
Abla sen eğer bu siyasiler ölmüş olsaydı, sen de cenaze namazlarına gitmiş olsaydın hakkını helal eder miydin?
Etmezdim.
Etmez miydin?
Etmezdim hiçbirine.
Siyasiler hakkını helal eder miydin abi?
Eder miydim?
Ki ben gene etmiyorum. Verdiğim vergilerden dolayı aldıkları maaşı gene helal etmiyorum.
Aldıkları maaşı bile helal etmiyorum diyorsun.
Etmiyorum.
Siz?
Ben de etmiyorum ya.
Etmiyorsunuz. Siz?
Ben de etmiyorum.
Helal etmiyorum diyorsun.
Daha küçük amcası da.
Tamam. Hayır, soralım yani. Fikirler küçük büyük değil.
10 yaşında.
Aklın yaşı?
Anne çok tatlı.
Çok çok zor bir soru sordum ben. Hala daha onun etkisindeyim.
Siz bize hakkınızı helal edin. Zamanınızı çaldık bu rüzgarlı havada.
Helal olsun. Hiç hakkımız yok.
Abi, Büyük Sistem TV.
Büyük Sistem TV.
Ha, Büyük Sistem TV. Şimdi soruyoruz. Cenaze namazınıza katılma şansınız olsaydı kendinizin. Kendinize hakkınızı helal eder miydiniz?
Ederdim tabii ki.
Vallahi ben iyi bir kızım diyorsun.
Evet. Etmeye de bilirdim.
<laughs> İyi bir kızım deyince kötülüklerim mi geldi aklına?
Yani kimse mükemmel değildir. Kimse ben iyiyim dememeli bence.
Öyle mi?
Hı.
Mükemmel değil. Siz?
Ben mükemmelim, ben katılırdım, ben helal ederdim sonuna kadar.
Sonuna kadar. Laf olsun diye Ben mükemmelim diyorsun.
Hayır canım, ben mükemmelim. Evet.
Hiç kimseye kötülüğüm olmaz. Kimsenin arkasından konuşmam. Gıybet etmem, dedikodu etmem, hak yemem. Bu sen misin der gibi bakıyor.
Hayır yapmam ya, onlar dedikodu falan gıybet değil.
Ha?
Yaptıklarımız dedikodu gıybet değil.
Dedikodu gıybet.
Fikir alışverişi.
Olan şeyler <laughs> konuşuyoruz.
Fikir alışverişi.
Fikir alışverişi diye.
İyilik göreceli bir kavramdır bence.
Öyle mi?
Bana göre iyilik, size göre kötülük olabilir.
Veya bana göre kötülük dediğim sana göre iyilik yapmış Olabilir.
Aynen.
Öyle mi diyorsun?
Değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Güzel kızsınız. çok ağırsınız gibime geliyor.
Bizim ne dememiz lazım?
Yani.
Ama
ya bizim ahımızı alıyorlar.
Sizin mi ahınızı alıyorlar?
Evet.
O zaman buradan yakışıklı erkeklere söylüyoruz, böyle güzel kızların ahını almayın. Alsınlar mı?
Alsınlar.
Ahını.
Benimkini alamazlar. Ben şeyim.
İzin vermem.
Feminist takılıyorum, kimseye bakmıyorum diyorsun.
Yani.
Öyle mi?
Yani.
Ne kadar güzel. En iyisi o. Ben de feminist takılacağım da. <laughs> Kendinin cenaze namazına girsen. Hakkını helal eder misin kendine?
Ederim hakkımı helal.
İyi bir adam mıydın sen? Muhterem bir insan mıydın?
Aynen.
Öyle mi?
Evet.
Siz?
Ben de hakkımı helal ederim. Namaz kılmasam da yine ederim hakkımı helal. Namaz kılmıyorum ama hakkımı helal ederim kendime.
Ederim.
Aynen ederim.
Öyle mi? Siz?
Ben de ederdim hakkımı helal. Evet.
Muhterem bir insanım ben. Tam hakkı helal edilecek adamım.
Evet. Aynen, aynen.
Hiç hak yemedim, ceviz kırmadım, fındık kırmadım.
Ya vallahi hak yedim.
Öyle mi?
Hak yemedim demeyeyim, yalan olur. Bu zamana kadar.
O zaman niye hakkını helal ediyorsun kendine?
Ya vallahi hakkımı helal ederim milletine.
Cennete gideyim diyor.
<laughs> He, cennete gideyim.
Tamam, 50'şer lira verin, biz cennetten yer satıyoruz.
He?
<laughs> Arkadaşlar röportaj için teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bu hangi?
Kendi cenaze namazına girsen kendine hakkını helal eder miydin?
Etmezdim.
Vallahi çok mu fındık kırdın?
Biraz oldu şeyimiz.
Neden oldu? Neler yaptın?
Yaşantımızda...
Abi bir maske indir şöyle kameraya doğru da bir bakalım fındık kıracak bir modele benziyor. Vallahi kırar. Bu adam fındığı kırar. Doğru söylüyorum. Kırar değil mi? Her türlü şımarıklığı yapabilir.
Fındık demeyelim şeyde. <laughs> Eşim yani.
Aa, öyle mi? <laughs> Diyorsun pot kırmayalım.
ya, Ya şeyden değil hani çok ya iyi yaşamadık diyeyim hani sadece fındık kırma. Yani onlar artık basit şeyler gibi birçok hak yemekten, hukuk yani hani bütün şeylerden kendimizi soyutladığımız için
Abi şey diyeceğim. Eğer ölmüş olsan, kendi cenaze namazına girmiş olsaydın, hakkını helal eder miydin kendine?
He. Çok zor bir soru ya.
Kendi cenaze namazına katılma şansın olsaydı, kendine hakkını helal eder miydin?
Kendime hakkımı helal etmezdim.
Neden?
Çünkü en çok kendime haksızlık ettim.
Ha, en çok kötülüğü kendi kendime mi yaptım diyorsun?
En çok kötülüğü kendi kendime yaptım.
Neden abla? Çok mu inandın, güvendin insanlara?
Hep başkalarını düşündüğüm için kendimi çok ihmal ettim. O yüzden çok çektim.
Öyle mi? Çocukların var mı?
Var.
Onları da bu senin düştüğün yanlışları eğer empoze ettiysen onların da gelecekteki hali kötü. Yani herkesi kendi gibi sanarlarsa,
Yani iyilik öğretiyoruz ama bazen iyiliğin getireceği kötü sonuçları öğretemiyoruz maalesef.
değil mi?
Hani anneler çocuklarının bahtını yapar da tahtını yapamaz diye bir laf var.
Yani iyi çocuk yetiştireceğim derken kendine zararlı bir çocuk yetiştirebiliriz diyorsunuz.
İyi çocuk, evet. Olabilir.
Değil mi?
Evet.
Siz hanımefendi,
Soruyu mu?
siz eğer şu an kendi cenaze namazınıza katılmış olsaydınız veya kendi cenaze hakkınızı helal eder miydiniz sizin gibi bir insana?
Ederdim.
Evet.
Kendime ederdim.
Bir yanlışım yok diyorsun.
Kendimi biliyorum sonuçta.
Dört dörtlüyüm diyorsun.
Yok, dört dörtlük değilim ama kendime ederdim bildiğim kadarıyla.
İyiye yakınım diyorsun en azından.
İyiye yakınım diyelim.
Değil mi?
Evet.
Abla siz?
Vallahi ablam, bildi bilmediğim bir dünya, ben de mutlaka haksızlık etmişimdir insanlara ama çok can yakıcı haksızlıklar etmediğim için o yüzden kendime helal ederdim hakkımı.
Torpil geçerdim diyorsun yani.
Torpil olarak değil de ederdim ya.
Ederdim diyorsun.
Evet, kalbimi biliyorum çünkü, yüreğimi biliyorum.